O ne?
Olur ya.
Ya sen nasıl bir salaksın ya? Niye taşımın önüne geçiyorsun? Gelmiş önümde doğuyor.
Sniper.
Kardeşim biz bunları birinden öğrendik biz bunları.
Yetişmez diye bakmadım.
Vay, cidden gittin yukarı mı çıkıyorsun? Aşağı atlamayacaksın mı oradan? Oğlum ne taşaklı adam ya. Dönmedi bile geri.
Yapıyorum sporu ya. Benim parola alıp gitti ya. Vallahi böyle karaktersiz olur.
Piç. Taş atacaktım.
İyi akşamlar.
Neredesin?
İyi akşamlar.
Ana.
Taşa dikkat et.
Bana odaklandılar. Yürü yürü.
Taşa dikkat et ya. Arkamdan komu vuruyor, dur. Oğlum bu kadar mı hırs yaptınız, adam dibimden taş atıyor ya.
Ya dur oğlum bir dur.
Siktir.
Ha?
<laughs>
Karşıdayım, karşıdayım.
Onu bana bıraksana.
Dur dur oraya geç. Oraya geç. Oraya geç.
Boğaz Köprüsü'nden geçtim, dur. Allah. Lan çekil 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 arkandan.
Ayıp ediyorsun.
Aa, Rock Tank oynarsa ben çıkayım kanka ya. Rock Tank yapacak bir de. Amcık.
Tamam beyler, 4 ve 4'e adam toplanana kadar burada takılırız ya.
Rale beni vurma bir dur bir.
Ne yapıyorsun sen?
Hadi.
Ebesinin amı ya.
Pompalıyla mı vuracaksın çen bana?
Naranan tattara.
Canımı mı acayip can çen benim. Ay yerim seni. Gel biraz daha vur. Gel gel.
Gel gel Rale gel. Rale gel. Rale gel.
Gel vur. Gel vur. Gel.
Rale gelsene kardeşim.
Rale 30 vurdun. Rale 30 vurdun.
Vur. Of öldüm lan.
18.
Öldüm lan saklanayım.
19 vurdun.
Rale gelsene kardeşim. Gel oğlum gel ya.
Kanka, en fazla 30 vurdum.
Gel salonu.
<chuckles>
Beyler lan.
<laughs>
Amına sikeyim sizin ya.
Öldü.
Tansiyonu düştü beyler.
<laughs> Taş mı atacaktın?
Tansiyonu düştü.
Taş mı atıyordun sen?
Ben taşımı attım kanka. Frag videosuna taş çıktı. Gerisi sikimde değil.
<laughs> Ay, o burayı koymazsan ayıp edersin bu arada. Taş atmak istiyordum ama <laughs> trollediler.
Kayıtta değilim ki.